Star Life kameralarına konuşmuşsun sanırım Bayhan. Değil mi?
Bir röportaj vermiştim, evet.
Bir röportaj vermişsin. Onunla ilgili de bir açıklaman olacakmış. Şimdi önce onu bir seyredelim. Star Life, Star TV'nin magazin programı için Bayhan'ın verdiği röportajı izliyoruz efendim.
Zuhal Topal'ın programına evlenmek için başvuran şarkıcı Bayhan, talip olduğu Hanife'nin önünde hüngür hüngür ağladı. İşte Bayhan'ı ağlatan o sebep geliyor ekrana.
Hanife'ye büyük bir aşkla bağlı olan Bayhan canlı yayında neden hüngür hüngür ağladı? Hanife Bayhan'a gözyaşlarını silmesi için mendil verdi.
Sağ ol.
Bu röportaj değil ya. Röportaj verdim dedin ama.
Yani biraz röportajı verirlerse anlarız yani.
Röportajdan da varsa görüntüler arkadaşlar onu da alalım. Evet, senin sanırım bir rahatsız olduğun nokta olmuş mu? Nedir? Senden dinlemek istiyorum.
Yani röportajı izleseydik üzerine konuşabilirdik de hani şimdi öyle pat diye. Şimdi benim burada ne için ağladığımı hepiniz biliyorsunuz.
Evet, evet.
Çok uzun yıllardır ilk defa ağladım. Buraya denk geldi ve gözyaşlarımı tutamadım.
Olabilir ayrıca. Olabilir.
Burada ağlıyor olmamın sebebi işte rahmetli ablamın fotoğrafını bana vermiş olmanız, annemden bahsetmiş olmak. Gözyaşlarım bundan dolayı.
Kendi çocukluk fotoğrafların, maalesef kaybetmiştin, onları gördün yıllar sonra.
Çünkü yani duygulandım ve kendimi tutamadım. Benim gözyaşlarım bundan dolayı.
Olabilir.
Yani tabii ki biz Hanife ile güzel diyaloglar içerisindeyiz. Ama sanki yani Hanife'ye büyük bir aşkla bağlı olan Bayhan, tamam aşk güzel bir şey, itirazım yok. Hani aşık olmaktan korkan bir adam değilim. Öyle olsaydı buraya gelmezdim zaten.
Tabii ki.
Ama tabii ki gözyaşlarımın gerçekçiliğini başka bir yere çarpıtılmış olması, farklı lanse edilmiş olması beni üzdü. Dolayısıyla bu konuya böyle bir tepkimi koymak istedim.
Anladım. Yani benim gözyaşlarımın sebebi ya da herhangi bir şey Hanife'ye olan aşkımdan değildi. Bunlardan dolayıydı ama programda sanki öyleymiş gibi yansıtılmış biraz diyor Bayhan ve biraz rahatsız olmuş.
Yani öyle yansıtılmış, bu hoş değil tabii. Bunu dile getirmek istedim.
Anladım.
İşin gerçeği bu.
Anladım.
Tabii röportajı biraz daha geniş izlesek güzel bir röportaj olduğunu düşünüyorum. Bir rica üzerine ben bir röportaj verdim.
Hı hı.
Nasıl ve hangi duygular içerisindeysem o şekilde konuşmalarda bulundum.
Hı hı.
Burada nasıl gözüküyorsam orada da aynı o şekilde gözüktüm. Fakat oradaki Düşüncelerimi ve buradaki gözyaşlarımı farklı puzullar çerçevesinde dizayn edip demin anlattığı şekilde yansıtılmış olması beni üzdü.
Evet Bayhan, şunu da belirteyim.
Bu kadar.
Arkadaşlarım şimdi söylediler. Biz röportajı uzun uzadıya veremiyoruz tabii ki diyorlar programımızın süresi itibariyle.
Tamam, ben düşüncelerimi dile getirdim.
Ama senin rahatsız rahatsız olduğun kısmı vermişler. Yani asıl zaten can alıcı noktası da orasıydı diye orayı montajlayıp vermişler.
Hı hı. Evet.
Durum bu diyor Bayhan Hanife.
Hı hı.
Şimdi rahatsız olduğun bana aşıkmışsın gibi gösteriliyor olması mı yoksa?
Sormak istediğin soruyu tam sorarsan cevaplarım Hanife.
Şimdi röportajdaki rahatsızlık duyduğun şey bana olan aşkını söyle, yani bana aşıkmışsın gibi gösteriyor olmaları mı yoksa? Bu daha açık nasıl sorayım?
Hı. Hanife, biz seninle çok güzel diyaloglar içerisindeyiz, öyle değil mi?
Evet. <laughs> Evet.
Ve çok güzel bir tanışma aşamasındayız diye düşünüyorum. Ve birbirimizi gittikçe iyi hazmediyoruz.
Kesinlikle.
İkimiz de birbirimize son derece dürüst yaklaşımlar içerisinde olduğumuzu düşünüyorum.
Evet.
Senin bu cümleye bir itirazın var mı?
Hangi konuşmaya?
Yani birbirimize dürüst ve şeffaf bir şekilde yaklaştığımız konusunda bir itirazın var mı?
Hayır, şu an söylediklerine tabii ki de yok. Hayır.
Ne güzel değil mi bizim sıralamamız? Yani bahsetmiş olduğum, sana sunmuş olduğum. İşte dün de geçtiğimiz hafta da tabii bazı şeyler yarım kaldı. Konuştuğumuz reklam arası girmişti ve ya da yayın bitti. İşte beraber yaşlanmak, muhabbet etmek, huzur, geriye doğru sayarsak, mutluluk, aile, evlenmek, nişanlanmak, sözleşmek, sevgili olmak, flört etmek ve tanışmak. Biz tanışma aşamasını çok güzel bir şekilde yürütüyoruz. Şimdi takdir edersen eğer bir aşk seviyesine gelmiş olsaydık, Hanife hadi kalk buradan gidelim, olmamız gereken yere doğru ilerleyelim derdim sana.
Derdin. Hmm.
Yani çünkü bak ansızın ansızın seviyesizce gösterilecek olan diyalogumuz, yani olduğumuzdan daha farklı bir şekilde gösterecek diyalog bizi çarpıtır. Bu yüzden doğru bir şekilde ilerlerken ben nasıl konuşuyorsam o şekilde yansıtılmasını tercih ederim. Ve O günkü gözyaşlarım benim için, o günkü gözyaşlarım benim için o kadar anlamlı ki ve benim için o kadar derin ki o gözyaşlarım benim kaybettiklerime ait.
Sebebi bu değildi tabii. Hı hı.
Yani takdir edersen sana veya herhangi bir başkasına değil. Onun sana olan aşkıma mal edilmesi beni üzer.
Hı.
Seni de üzmez mi?
Üzer.
O zaman.
Sen şunun şeyini mi yaşıyorsun Hanife kendi içinde? Yani ne var? Bana aşıkmış gibi gösterseler ne olur ki? Bundan niye rahatsızlık duyuyor musun diye mi soruyorsun?
Tabii yani. Yani bunu aynı şekilde benim için de yapılmış olabilir.
Sen rahatsızlık duymaz mıydın senin içinde öyle bir şey olsa?
Sonuçta yani 3. hafta belki de bayağı ilerliyoruz yani. Bu olduğumuz yerde saymıyoruz.
Hı hı.
Eğer olduğumuz yerde sayıyor olsaydık ben de rahatsızlık duyardım. Ama ilerlerken böyle şeyler konuşuluyor olmasından ben rahatsızlık duymazdım.
Hmm. Anladım. Evet. Efendim Şadıman abla.
Şimdi bakıyorum da Zuhal Hanım, şu Bayhan'ın konuşmasından ben Hanife'nin Bayhan'a aşık olduğunu düşünüyorum.
Ya.
Hanife sırılsıklam aşık.
Öyle mi diyorsun?
Ben.
Evet. Hanife'yi biz çok güzel tanıyoruz.
Hı hı.
Ama Bayhan'ı bilemiyorum tabii. Bayhancığım sen konuşma safhasında mı izliyorsun? Ben yaşlıyım, pek anlayamıyorum.
Tanışma evresindeyiz henüz diyor.
Yani tanışma.
Henüz tanışma aşamasındayız diyor. Tanıyoruz birbirimizi.
Ama yani epey bir zaman oldu.
Anneciğim, biz konuşma safhasını açtık ama hem açtık hem açtık.
Pardon. Peki Bayhancığım.
Anneciğim müsaade et. Anneciğim kaç yaşındasınız?
Tamam. 70.
Maşallah. Çok dinsiniz. Allah uzun ömürler versin.
Amin cümlemiz.
Evlilikteki en büyük mutluluk muhabbet etmek değil midir?
Tabii ki muhabbet de ama
Muhabbetin sonu var mı anneciğim?
yok bir şey söyleyeceğim bir dakika ama.
İşte
Bak ben unuturum, beni dinle.
buyurun.
Çünkü Hanife sana aşık olduğu zaman sonra bir ters bir şeyle karşılaştığı zaman fena yıkılır.
Şimdi bence bakın anneciğim, bence
Onun için yani
Tamam, bir dinleyelim Şadıman ablacığım.
bizim muhabbetimizdeki veyahut da bir arada olma amacımızdaki geleceğimize zarar verecek cümleler sarf ediyorsunuz anneciğim.
Evet.
Çünkü evet, çünkü bu cümleyi biz birbirimize edelim.
ben mi?
Siz Bireysel olarak bizim adımıza bence böyle bir şey söylerseniz bunu baskı olarak algılarız.
Hiç baskı olarak kabul etme. Görünen gözle kılavuz istemiyor. Ben sizin iyiliğiniz için konuşuyorum. Benim laflarım da hiçbir zaman için size zarar verecek bir şey olamaz. Bir. Bir de iki gönül bir olunca samanlık bence seyrandır. Ama sende bir tık yok.
Nasıl tutuyor?
Bende var. Şurada bir tık tık başladı bende.
Ama Zuhal Hanım yani gerçek bu değil mi?
Tık tık bende var.
Hanife'ye bakıyoruz.
Nereden
Bak geliyor buradan.
Hanife sırılsıklam aşık ama Bayhan çok böyle
biliyorsunuz?
Ama şimdi Şadıman ablacığım, canım ablacığım güzel söylüyorsun, tatlı söylüyorsun.
tamam çok güzel konuşuyor. Takdir ediyorum.
Tabii ki keşke gönül ister. Ama şimdi ne yapsın? Kalksın evlensinler mi?
Sen şu anda baskı yapıyorsun anneciğim.
Daha 3 hafta.
Yani pardon.
Nişanlılık bile bir sene sürer.
Olmadı.
Bak mesela ben eşimle tanıştım. Bir sene flört ettik. Bir sene nişanlı kaldık. 2 sene sonra evlendik. Ki ben 32 yaşındaydım.
Zuhal Hanım o flört zamanında hiç seni seviyorum demedi mi size?
Ama şimdi herkes aynı olamaz ki.
Demiştir.
Ama Bayhan Bey çok...
Kimisi duygularını çabuk dile getirir. Kimisi 2 haftada da hayır, ikinci haftasında seni, valla üçüncü haftasında 3 hafta mı oldu sizin? Yemin ediyorum bana üçüncü haftası seni seviyorum falan demedi. Öyle bir şey yoktu. Biz gayet arkadaştık yani. Şimdi
Korhan Bey de çok geç kalmış o zaman.
Korhan.
hayır efendim, bana göre hiç geç değildik. Tam zamanında her şey olması gerektiği zamanda oldu bence. Bize göre öyle. Çünkü herkesin karakteristik yapısı, yaşanmışlıkları, sosyoekonomik durumu, çevresi, yapısı, mizacı farklı yani. Derya?
Şimdi Bayhan Bey, siz baştan beri diyorsun ki biz çok güzel diyaloglar içindeyiz ama ben sizi hiç diyalog içinde göremiyorum. Hep yani Hanife Hanım çabalıyor, çaba sarf ediyor. Siz çok soğuksunuz.
Hangi isminiz var?
Bir de her olayı kendinize çevirmeye çalışıyorsunuz. Derya benim ismim.
Hangi olayı?
Her olayı kendinize çevirmeye çalışıyorsunuz.
Hangi olayı?
Bir de her olayı, bir de ben dikkat ediyorum çok soğuksunuz yani.
Hangi olayı?
Hanife Hanım sizden çok daha sıcak, hep o çabalıyor. Çok soğuksunuz. Evet gerçekten soğuksunuz.
Nasıl bir çabadan bahsediyorsunuz?
Efendim? Ya ben size önünde diz çökün demiyorum ama soğuksunuz yani.
Nasıl bir çabadan bahsediyorsunuz?
Ne bileyim Hanife Hanım daha çok çabalıyor.
Nasıl bir çaba? Bir örnek verin.
Daha çok duygusal ilişkide daha çok ama siz duygusallık göremiyorum ben.
Bir örnek verin.
Nasıl?
Şimdi ezbere konuşmayın.
Ezbere konuşmuyorum.
Evet mesela ne yapıyor? Örnek ver
Evet
Nasıl bir
Derya.
soğuksunuz.
çaba? Nasıl bir çaba görüyorsunuz?
Derya örnek ver, daha iyi anlayalım.
Eski hırçınlığını bıraktı, hanım hanımcık oturuyor.
Ya mesela Hanife Hanım size bakarken gözleri doluyor, duygusallık var. Siz çok soğuk davranıyorsunuz. Soğuksunuz. Gözünüzde bir duygu göremiyorum ben sizin. Evet yok.
Aa.
Gerçekten yok. Hayır abartmıyorum gerçekten yok. Ben bir bayanım ama anlarım tabii ki. Hayır abartmıyorum.
Erkan Bey'e verir misin mikrofonu Derya?
Hayır abartmıyorum. Ben bir bayanım ama.
Ben asla bu konuşmalara katılmıyorum. Yani zannedersem çoğu insan da benimle burada hemfikirdir. Şimdi ben şöyle düşünüyorum. Bayhan Bey 35 yaşında, Hanife 20 yaşında.
Hı hı.
Anlatabiliyor muyum? Bayhan Bey yaşının olgunluğuyla şu an davranıyor ve çok da mantıklı kararlar veriyor. Takdir ediyorum kendisini. Hani
Bir de biz Bayhan'ı hep şöyle bilmez miyiz? Zaten oturaklı ağır bir insandır yani.
Çok ya şimdi yapısı bu zaten Bayhan Bey'in.
Yapısı öyle.
Hanife 20 yaşında daha kıpır kıpır, daha heyecanlı. Hani bir anda bir şeyler olsun bitsin istiyor da Bayhan Bey çok dikkatli adımlar atıyor.
Hayır canım, ne münasebet ya.
Ben
Ne demek olsun
Bir
tekrar tebrik ediyorum
bitsin.
saniye Hanife'ye
kendisini.
Benim de zaten yapmış olduğum böyle hemen her şey olsun çıkalım gidelim öyle bir şey yok.
Hanife bir şey söyleyeceğim.
Ayrıca
Beni bir dinler misin? Az önce Bayhan Bey'in rahatsız olduğu konuda sen hani bekliyordun ki hani benim içim olsa da hani niye rahatsız oldun?
hayır yani bunun üzerinde durmuş olmasına tabii ki de kırıldım.
Rahatsız olmak zorunda.
Yani tabii ki de öyle düşünüyor olabilir.
Çünkü çok derin acılar yaşamış. Anlatabiliyor muyum?
Öyle düşünme demedim ama zaten.
Yaşadığı acılar anlatabiliyor muyum? O kadar derin acılar onu sana yansıtamaz.
Hayır öyle düşünme demedim ki. Sana öyle düşünme mi dedim. Ben senin kararlarına, senin bana söylemiş olduğun her şeye saygı duyuyorum zaten.
Sen kendi üstüne niye alıyorsun hemen? Daha olgun davranman gerekiyor bence.
Hayır ya ne münasebet.
Asla ben katılmıyorum.
Ayrıca Şaduman
O senin fikrin.
Bir saniye bir Hanife.
abla sen de bana aşık falan diyorsun da bana aşık olduğunu söylemekten ya da aşık olduğu söylendiğinde bundan rahatsızlık duyan birisine ben de söylendiğinde ben de rahatsızlık duyarım. Ben de bundan sonra öyle söylenmesini istemiyorum.
Ya canım ikiniz orada oturmuyor musunuz? Niye rahatsızlık duyacağım? Ne olmuş aşık denilse ne olur ki?
Ben de rahatsızlık duyuyorum. O duyuyorsa ben de rahatsızlık duyuyorum.
Ne olur ki yani? Ben aslında
Peki
Ayrıca hiçbir şey de
rahatsızlık duymam.
başkalarını da dinleyelim.
olsun bitsin diye bir şey yok yani. Bence ben eskiye göre gayet hanım hanımcık, gayet oturaklı, gayet yavaş ilerliyorum. Ben hadi olsun bitsin demiyorum zaten.
Evet geçen sefer Cuma günü aynısını söylemediniz mi? Hanife çok değişti. Eskisi gibi tepkiler vermiyor diyor. O da diyor ki daha makul karşılıyorum. Hiç de anlattığınız gibi değilim diyor.
Yani şu anda normalde benim şu an verdiğim tepkiyi demin veriyor olmam lazımdı ama vermedim öyle bir tepki değil mi?
Evet.
Mesela Erkan abi sen beni tanımıyorsun öncesinden. Beni daha önceden tanıyan arkadaşlarım gayet iyi bilir benim ne şekilde tepki vereceğimi.
Şimdi canım benim bak ben sana kötü bir şey demiyorum. Gerçekten kalbin pırıl pırıl.
Hayır ben anlıyorum da yani bunun bu şekilde
O da diyor ki
Çok çok temiz, çok güzel bir insansın.
görülüyor olması beni rahatsız ediyor.
Bak ben sana ne dedim ilk yorumumda?
yaş farkı var aralarında diyor.
Dedim ki seni çok sevdim. Gerçekten olduğun
Onun için
Teşekkür ederim.
gibisin. Sen Hanifesin ya. Olduğun gibi doğal, samimi.
Teşekkür ederim.
Fakat şunu demek istiyorum. Aynı yaştayız hemen hemen. Ben de aynı şeyleri düşünüyorum. Şimdi ne oldu? Biz de hızlı başladık. Aa şimdi locada oturuyoruz.
bak şimdi Derya dedi ya soğuk duruyorsunuz.
Dikkatli adım atmak istiyor.
Erkan Bey ona istinaden diyor ki yaş farkı var. O tabii ki öyle tepkilerini onu şekilde gösteremez diyor.
Kesinlikle beni yanlış anlama.
Ben bu tarz gönül ilişkilerinin yaşla alakalı olduğunu düşünmüyorum.
Hı.
Yani insanlar işte ben bu yaştayım, gönül ilişkinde bu şekilde davranayım. Yani bunun belli bir şey yok. Bu menü değil ki menüden seç beğen o şekilde davran. Öyle bir şey yok.
Ama konumu itibariyle sence de burada daha farklı ve hani daha dikkatli olması önemli değil mi?
Ay tabii ama ben bundan rahatsızlık duyduğumu dile getirmedim ki zaten. Ben demedim ki yani onun bana tavrı rahatsız ya da o bana soğuk ya da çok sıcak ya da şöyle ya da böyle.
Yo zaten sen demedin, başkaları dedi.
Yani dışarıda bizim nasıl bir diyalogda olduğumuzu kimse bilmez.
Hanife sözünü araya gireceğim de sen anladın mı? O yaşa geldiğin zaman belki bizi anlayacaksın. Şu an ne desek boş. Biz de senin yaşlarında bu şekilde düşünüyorduk.
Ben de diyorum ki bizim zaten dışarıdaki diyalogumuzu.
Kimseyi dinlemiyorduk. Asiydik, dik başlıydık. Sen benden de betersin vallahi bu konuda. Ben de çok asiydim ama yani bilmiyorum.
Peki Birkan.
Zamanla.
Ben asi miyim şu an?
Öylesin evet.
Birkan.
Eleştiri açık ol.
Şimdi ben bir yorum yapacağım.
Hanife ilgiden çok hoşlanıyor.
Hı hı.
Şimdi Bayhan Bey'in kendini açık edemediği bir konu var sanırım. Bir insanı kaybetme korkusu. Bir insanı çok istediğin zaman ya da bir şeyi çok istediğin zaman insan kaybetmekten korkuyor.
Evet.
Belki Bayhan Bey bu yüzden temkinli davranıyor diye düşünüyorum.
Olabilir.
Ama Hanife de biraz daha ilgi bekliyor. Bence Bayhan Bey'in biraz daha adımlarını hızlandırması lazım.
Anladım. Hanife abi?
Şimdi Bayhan kardeşim ayrı meslektaşız ve çok hak veriyorum. Bir türkü var ya, çok muhabbet tez ayrılık getirir. O türküyü yaşayarak hayatını yönlendiriyor. Tebrik ediyorum. Acele edersen sıkıntılar yaşarız. Yavaş yavaş tartışırız. Bu şeyleri güzelce. Daha var önümüzde. Aylar var.
Yani sen Bayhan'ın izlediği yolu doğru buluyorsun.
Zuhal Hanım, ben bugün gideyim. Pazartesiye geleyim.
Peki öyle yapalım Müjdat Hanımcığım. Nasıl isterseniz.
Tamam.
Güzel gönlünüz nasıl isterse. Tamam. Evet Bayhan, seni de dinlemek istiyorum. Çeşitli görüşler aldık. Yine almaya devam edeceğiz tabii ki.
Yani şu anda herkes çok farklı düşünceler içerisinde. Bir şey sormak istiyorum. Duygu veya insanın ruh hali hep sabit midir? Standart mıdır? Değildir. Sevgi, aşk dediğiniz şey ne kadar standart ve aynı şekilde kalabilir ki? Bir bakarsın an içinde duygular değişir. Karşılıklı bir gülümseme, belki gözlerle olan gülümsemelerde duygular değişir, düşünceler değişir. Yani sevmek böyle bir şey. Dolayısıyla siz hani adımı geri attığımı söyleyen arkadaş ya da ağır attığımı söyleyen arkadaşlara söylüyorum. Bizim muhabbetimizin ne derecede olduğunu nereden biliyorsunuz ki?
Yani.
Hayırdır, bizi mi takip ediyorsunuz? Yani bizim ama
Bu bana söz hakkı doğdu.
Bir saniye Şerdan Hanımcığım, bir tamamlasın. Gözünü seveyim.
şimdi ben buraya şov yapmaya gelmedim. Ben buraya şov yapmaya gelmedim. Hanife'yi tanımaya geldim. Ben buraya sadece Hanife için geldim. Kendimi riske attım. Etkileri, tepkileri bir kenara koydum. Ve onu tanımaya geldim.
Ve biz çok güzel tanışıyoruz. Çok güzel sohbetler içerisindeyiz. Demin bahsini yapmış olduğumuz sohbet benim göstermiş olduğum bir tepkiydi. Orada tepkiyi, ben bu konuya bu şekilde tepki gösteriyorum şeklinde yapmamı bekleyemezsiniz yani. Dolayısıyla konuyla alakalı düşüncelerimi dile getirdim. Bu kadar.
Yani elbette ki dediğine şu noktada katılıyorum. Her ne kadar ilişkiler burada başlıyor, burada devam ediyor, burada sonlanıyor veya burada evlenilerek gidiliyor olsa da kamera arkasında baş başayken elbette ki televizyondaki gibi değil, daha rahat, daha relax, daha içlerinden geldiği gibi, herkesin olduğu gibi onların da öyle davranması son derece normaldir. Kaldı ki konumu itibariyle tekrar söylüyorum. Yani tanınmış bir insan haber oluyor, yazılıyor, çiziliyor, başka yerlere gidebiliyor. Sadece Bayhan yanlış anlaşılmanın önüne geçmek için ağlamamın gözyaşlarımın sebebi budur diye bir açıklama yaptı. Bunun Hanife ile bir ilgisi yok. Ha, Hanife kendine mal edilmiş olmasına tabii ki bir genç kızımız olduğu için hoşlanmış olabilir.
Ben şu anda gördüm. Daha önce izlemedim yemin ederim ki.
İzlemedin. Sen de yeni gördün.
Şimdi gördüm.
Ama elbette ki
Yani yukarıda bahsi geçti ama şu anda izledim.
%100 burada arkadaki ya da baş başa oldukları gibi davranmasını bekleyemezsiniz. Yani belki de bizim gördüğümüzden daha sıcak, daha samimi bir sohbetleri, diyalogları olabilir herkesin olduğu gibi. Efendim Şeşen Doğan abi verir misin bir kap? Uzun süredir bekliyor.
Ben şöyle bir yorum yapmak istiyorum. Yani şov yapmıyorum dediniz. Burada hiç kimse size çıkıp da şov yaptığınızı söylemedi. Bu bir. İkincisi, Hanife'yi ben defalarca burada gördüm. Defalarca izledim. Sizi ilk defa izliyorum. Siz talip geldiniz değil mi Hanife'ye? Sonuçta talip geldiğiniz zaman defalarca bunu söylediniz. Bende bir sevgi, hoşlantı falan yok. Sadece tanımak istiyorum dediniz. Herkesin yaptığı gibi en doğru şeyi yaptınız. Benim dikkatimi çeken gerek Hanife'nin gerek sizin başladığınızdan bugüne kadar mimik hareketlerinizde, konuşmalarınızda, davranışlarınızda her geçen gün biraz daha Hanife Hanım'a ilgi duyuyorum belirtisini bize verememeniz. Aslında dışarıda siz dediğinize katılıyorum. Belki başka türlü davranıyorsunuz Hanife Hanım'a. Belki Hanife Hanım da size başka türlü davranıyor. Belki umduğunuzdan fazla da adım attınız, ileriye döndünüz. Biz onu beklerdik. Ben aynı Bayhan'ı gördüm. İlk gün ve şu anda. Ben ne isterdim? O duygu ve düşüncelerinizi O ağlama konusu başka.
Evet.
O Hanife için değildi, onu anlıyoruz. Duygu ve düşünceniz daha güçlü ve kuvvetli şekilde en azından Hanife Hanım'a iletmenizi ben şahsen bekliyordum. Ben bunu sizde göremedim. Hanife Hanım zaten beni çok büyük hayal kırıklığına uğrattı ki Hanife Hanım gerçekten sevgisini mimik hareketleriyle, konuşmasıyla, tavrıyla burada en iyi gösteren kız arkadaşlarımızdan biridir ki hayranlık duyuyorum o mimik hareketlerine.
Neden?
Onda da onu göremedim. Ne kalıyor geriye bizim? Sabırla beklemek kalıyor.
Evet.
Ve biz de sabırla bekleyeceğiz. Teşekkür ederim.
Peki Bayhan bir şey söylemek ister misin ya da Hanife? Şendoğan abi söylediklerine karşı.
Yani ben şu anda bir şey söylemek istemiyorum. Bu söylediklerinizi ben düşünmek istiyorum. Yani nereye varacağını düşünmek istiyorum.
Düşünmek mi istiyorsun?
Ben bir soru sorabilir miyim ablacığım? Zuhal Hanım. Ya
Bir saniye, Hanife bir şey söylemek istiyor musun şu an?
Ya ben şu an şaşkınlık içerisinde dinledim Şendoğan amcayı. Neden çok mu soğuk görünüyorum? Ben tam tersi ilk geldiği günün ertesi gününden itibaren çevremdeki herkesin Hanife yüzüne kan geldi, gözlerin gülüyor falan dediğini duydum hep.
Zaten Şaduman abla da gayet şey görüyorum diyor Hanife'yi.
Yani genelde ne bileyim böyle şeyler duyduğum için şu an bunu
Farklı düşünceler. O Şendoğan abinin düşüncesi.
Burada aslında esas olan şey şu. Yani her şey aslında iki kişi arasındaysa bizim birbirimizi nasıl gördüğümüz sizin bizi nasıl gördüğünüzden daha önemli bence. Yani ben iyi görüyorum Hanife'yi. Hanife, benim bakışlarımı geldiğim günden beri sen nasıl görüyorsun? Sana olan davranışlarımı. Burada veya
gayet ilgili. Yani
peki ne kadar daha ilgili? Yani geldiğim gün gibi miyim?
hayır tabii ki de değil yani.
Bir fark var mı diyor.
Nasılım?
Bence tabii ki de değil.
Yani söyle.
Eğer hala öyle olmuş olsaydı
Bence de değil.
Hı hı.
ben niye seninle 3 haftamı ya da 1 ayımı ya da 2 haftamı neden heba edeyim ki? Ben kestirip atardım. Yapardım bunu gerçekten.
Yani sen benim bakışlarımda görüyor musun sana olan sıcaklığı?
Demek ki ilgim de var, ilgi de görüyorum. Göreyim mi?
Bilmiyorum, görüyor musun? Ya da görmüyor musun?
Görmemi ister misin? <laughs> Ben görüyorum yani, göreyim mi? Görmemi ister misin?
Hayır, görmüyor musun sen?
Hayır görüyorum.
Görüyorsun.
Görmeyeyim mi?
Görüyor musun, görmüyor musun?
Sen görmemi ister misin? <laughs>
Soruya bak.
Ben görüyorum gözlerinde. Sen de benim gözlerimde görüyor
Biz böyle Bayhan
Görüyorum.
musun?
istiyoruz. Zuhal Hanım, böyle Bayhan istiyoruz.
Bir saniye. Bir saniye anneciğim lütfen. Hanife, ben senin gözlerinde görüyorum.
Görüyorum. Gözlerimde değil artık yanaklarımda da görebilirsin.
İçtenliğimle ve dürüstlüğümle söylüyorum.
Kızardı.
Sen bende görüyor musun onu?
Görüyorum.
Size benim adıma Hanife'nin cevabıdır.
Yani adım
Yanaklarım kızardı.
Kızardı.
atmadığımı veyahut da yeterince kadar belli etmediğimi düşünüyorsanız, işte yıllardır tanıdığınız Hanife size benim adıma cevabı verdi.
Vallahi bir şey söyleyeyim mi Bayhan? Şöyle de bir durum da var. Biz burada çok aşk gösterilerine, efendime söyleyeyim, laflarına, sözlerine, hediyelere, Allah Allah neler gördük. Çoğunun sonu hüsranla bitti maalesef. Dolayısıyla olmayan şeyleri var olmuş gibi ya da varmış gibi göstermektense olan şeyleri az göstermek daha güzeldir. Sen aynen bildiğin gibi devam et.
Teşekkür ederim. Yani herkes konuştuğundan ve konuşacağından sorumludur. Kişinin ağzından çıkacak her kelime ya lehine ya da aleyhine olur. Dolayısıyla ben de ilk başta söylediğim gibi Hanife'yi tanımaya ve benimsemeye gelmişken birbirimize birbirimizi hazmetme şansı vermek istedim. Her manasıyla birbirimizi anlayalım ve tanıyalım diye. Dolayısıyla eğer bizim olası birlikteliğimiz bize hüsran olacaksa biz bunun önüne geçeriz. Ama bizim olası birlikteliğimiz bizi geleceğe, hayata ve mutluluğa taşıyacaksa buna da hiç kimse engel olamaz.
Bir saniye Şendal amca, seninle ilgisi yok.
Ben sizi yanlış anladığımı söylemiyorum.
Seninle ilgisi yok. Yok, seninle ilgili yok. Genel olarak bir şey söyledi. Hanife güzel bir şey söyledi aslında Bayhan.
Yani ben söyledim.
Bir şey söylemek ister misin onun üzerine? Ona ya da bize. Ya benim anladığım her şeyin yolunda gittiği ve bunu sindire sindire temkinli bir şekilde bence onu demek istiyor.
Bilmiyorum ne diyeyim. Ya tabii ki de herkeste olduğu gibi bizim de aramızda anlaşmamazlıklar olabilir, kavga edebiliriz, çok büyük tartışabiliriz ama yani bir şeyler yolunda gitmiyorsa ve ben mutsuzsam bunu söylerim. Ben mutsuzum derim.
Hı hı.
Kimseyle zaten kalkıp burada yalandan sevgi gösterisi yapacak halim de yok, mecalim de. Yani ben mutluyum. Mutsuz olduğumda da sana söylerim.
Biliyorsun ben de söylerim. Yani
Kesin ben ona şüphem yok.
evet, her şeyin dürüstlük ve şeffaflık çerçevesinde ilerlemesini isterim, tercih ederim.
<laughs>
Bence biz o çerçevede ilerliyoruz. Önemli olan bizim ne düşündüğümüz, bizim birbirimizle alakalı ne hissettiğimiz. Etkiler, tepkiler olur. Her şeye kulak kabartırsak kulaksız kalırız.
<laughs> Güzel.